Abi onu bekliyorum işte. Şuraya çıkmışlar da onu bekliyorum. Alacağım onu. Aldırtacağım.
Hadi bakalım bu inecek ha. Aa, hadi be.
Taşımıyor ya. Üstten geldi. Üstten geldi.
Evet. Sak, sak. Bırak bırak, sıfır sıfır sıfır. Yani çekme o freni. Zaten gelmeyecek. Şey Burak mı?
Ayrı bir şans bu mevsimde. Bir yarışma yaptık. Katılım tam fazlasıyla var. Hava çok güzel. İnişlerde sıkıntı var.
Take off.
Kanadı temizlemek, silmek bile o kadar iyi bir şey değil aslında. İpleri
Az freni bırak, az freni bırak. Take off.
Ne?
15 numara Umut giriş kalkış yaptı. Sinan burada mı Sinan? Evet, hazır kim? Daha burada kanat kaldırmıyorum. Lütfen. Hazır zaten. Kanat hazır burada.
Telsiz kontrol. Şimdi bak uçarken depresyona girdim yemin ediyorum bak. Derbeder oldum.
Ama biliyor musun? Ben
Evet Serdar.
Niye biliyor musun?
Ön aldım. Burada değil mi?
10 Sinan Temur burada. 11.
11 burada.
12.
Büyümüş de böyle açınca.
Recep hazırsan şey yapalım seni.
Hazırım.
Sereyim hemen.
Evet, anons ediyorum.
Leyla Korkan gelmedi.
22.
7 numara Mustafa Demir kalkış yaptı.
Görkem Kurt.
O da geldi.
O da gelmedi.
Bugün Türkiye Samsun ilinde Yamaç Paraşütü Sporu aşağı yukarı 10 yıl, 12 yıldır belirgin bir şekilde varlığını gösteriyor. Her gün sayımız artıyor. Bölgemizin uçmaya düşkün sporcuları bu tepeyi kullanıyorlar. Gültepe uzun zamandır tanınan, 12 yıldır, 13 yıldır bilinen bir tepe. Daha önce festivaller de yapılmıştı. Biz de Federasyon Başkanımız Sayın Ahmet Saim Yılmaz'ın da desteğiyle bizim de buradaki işte çevremizde katkımızla böyle bir yarışma oluşturma yapma durumu oldu. <clears throat> Bu yarışmanın tabii birkaç anlamı var. Öncelikle son 3 yıldır yarışmalara katılıyoruz ve Samsun bölgesi özellikle hedef alanında söz sahibi olmaya başladı, tanınmaya başladı. Bunun neticesinde de bölgede bir yarışma şansımız oldu. Şu anda aslında üst üste olmuş yarışmalara nispeten yani bu yarışmaya katılım gene çok iyi. Bu yarışmanın normal kontenjanı 50 kişidir. 50 sporcumuzdan fazla katılım oldu en az 12 bölgeden. Tabii şöyle bir anlamı var. Bu bölgede federasyona bağlı bir yarışma yapıldığında yarışma yapılabilmesi anlamında bir tescil de elde edilmiş oluyor. Bizim buradaki amacımız ulusal şampiyonanın bir ayağını da burada yapmak. Hem biz kulüp hem efendim bize destek veren belediyeler, valilik, buranın yerel yönetimleri, onlar için de bir deneyim oluyor.
Samsun'un ilk ulusal hedef yarışması 13-15 Ekim'de yapılıyor Gültepe'de. Buraya birçok ilden pilot arkadaşlarımız geldi. Take-off'u çok beğendiler. Hakem arkadaşlarımızı da öyle ağırladık. Memnun kaldıklarını düşünüyoruz. Erzincan'dan, Erzurum'dan, Sivas'tan, Siirt'ten, Sinop'tan, Çorum'dan ve Merzifon'dan birçok arkadaşımız burada. Bugün ve yarın devam ediyor. Yarın da protokol uçuşuyla sonlandırmayı düşünüyoruz. Çok keyifliyiz.
Bizim bugün buradaki amacımız hedef yarışması. Belirlenmiş olan bir hedefimiz var aşağıda, bir nokta var, sabit nokta. Oraya en yakın mesafede inen pilot iyi bir puan alıyor. Amacımız oraya iyi bir iniş yapmak, en yakın inişi yapmak. Bugün de şartlar, hava şartları bizim açımızdan çok güzel. Güzel bir uçuş olacak. Organizasyon da gördüğünüz gibi gayet kaliteli. Her detay düşünülmüş. 50'ye yakın pilotun olduğu bir organizasyonda sorumluluk üstlenmek, koordine etmek kolay değil. Ama güzel bir organizasyon. Samsun için bir ilk, umarım devamı da gelir diye düşünüyorum.
Erzincan pilotuyum. Erzincan'dan geldim. Samsun'da ilk uçuşum oldu bu. Dün antrenman uçuşu yaptık. İlk uçuşum da çok keyifliydi. Bundan sonra tahminim bir daha, bir daha, bir daha gelmek isteyeceğim buraya. Elif hocam sağ olsun çok yardımcı oldu bu konuda bize. Teşekkür ediyorum yarışmacılara. Tepe çok güzel. Yelken uçuşuna müsait. Gayet stabil havası var. Biz karasal iklimde uçtuğumuz için biraz daha zor ama burası gayet keyifli. Görsel olarak da güzel.
O da bana ver istersen. Bu da lazım olacak değil mi?
Tabii tabii. Kanat çekiyorsan aşağı çekmeniz iyidir.
Gönderdi bir kolye, ona da
Benim kanat
Bu arkadaşın hepsini ben öğrettim.
Değil mi? Onu ben duydum ya Sinan abi. Fehmi'nin senin öğrencin olduğunu duydum ben yani.
Sinan Temmuz sıradaki.
Evet benim.
O var. Ondan sonraki buraya gelsin.
Serdar.
11 ben buradayım.
Yok yok.
11, 12 oraya gelsin.
12.
Arif Altın.
Arif.
Dinçer Sancı.
Arif sen buraya gel.